Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Roblox hesap açıyorum. Evet, dediğim gibi Roblox'ta hesap açıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet, Roblox'u silmiştim arkadaşlar. Şu an görebilirsiniz. Evet, şu an gördüğünüze göre yükleniyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi giriş yapmayacağım arkadaşlar. Şu an tarihimi böyle yapacağım. Kullanıcı adımı bir dakika yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazdım. E L T L yazdım arkadaşlar. Böyle tuhaf olmasını istedim. Şifremi de arkadaşlar, şifremi göstermeyeceğim. Hesabım çalınabilir. Evet arkadaşlar, ben giriş yaptım. Şu an karakter böyle. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Görüşürüz. Bay bay de be. Görüşürüz.